Böyle güzel çarpan atmadın. Biz buna da razıydık. Renkli çarpan yok mu renk? Zaten blok yapmak için attı hepsini. Fasiküller, yeşiller. Kırmızıdan o kadar bıkkınlık geldi ki bana. Yemin ediyorum. Çarpan mesela niye atmıyorsun dayı sen çarpan buraya misal? Mesela atabilirsin bir 2x atla. Ama bu kadarına da 10x attı şaşkı şu 40 bin lira ödedi. <laughs> 45 bin lira hatta. Hatta <laughs> paraya bak. <laughs> Mükemmel. Yayını bak, beni göndermedi yayından. Lady is gentleman'lar. Yayından göndermedi. Dedi ki Hakan dur buralarda bir yerlere gitme, sana bir şey anlatacağım. Ben de sana anlatacağım, gel. Abi yok böyle bir şey. Lan niye böyle yapıyorsun? Ho ho. Yalnız şuraya bak. Bekle bekle bekle. Bekle şimdi bekle. Şimdi izleyin baba. Ah be. Bunu yapmasan sensational. Mükemmelsin. Mükemmelsin. 131 bin lira.